Evet arkadaşlar. 17.000 kupaya son bir kupa kaldı. Sonra son bir kupa yapacağız arkadaşlar. Mega kutuyu açacağız, bakalım içinden ne çıkacak. Başlayalım hemen. 17.000 kupa geliyor arkadaşlar. Tut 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 17.000 kupa geliyor, geliyor, geliyor da geliyor. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık da lan internet. Lan internet bozuldu. Arka internet bozuk. İnternet bozuk. Az önce ne güzel çıkıyor. İnternet bozuk. Lan gel lan. İnternet odur, düzeldi. Düzeldi vallahi. Bizimki Load Master gitmiş. Gol atmış lan. Aferin sana, gol at lan. Gol at lan. Lan yine ben niye maça başladım ya? Oğlum sen benim arkadaşıma mı karışıyorsun? Bir vuruşta öldürürüm seni. Gel. Arkadaşlar, son golü ben. Lan ben. Lan oğlum bak, beni sinirlendirme ha. Şöyle arkadaşlar. 17K hayırlı olsun. 17K hayırlı olsun arkadaşlar. 17.012 hatta mega kutuyu açalım bakalım içinden ne. Lan 9 yazdı. Bakalım, güzel. Bir şey çık. Arkadaşlar çıkma. 1000K hayırlı olsun. K 200 mücevheri arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like kapatın. Hadi bay bay.